Merhaba sevgili gençler. Pozitif değer TYT 4'ün çözümünü yapıyoruz. Tarih sorularının. Yukarıda uzunca bir bölüm verilmiş. Soru köküne baktığımızda Emir'in Arap Yarımadası ile ilgili verdiği bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi bakalım hangi bilgiler var. Bu tür sorularda yukarıda verilenleri aşağıdaki seçeneklerle eşleştirmemiz ve yorumlamamız lazım. Bakalım A seçeneğinde diyor ki Panayırlar Arap Edebiyatı'nın gelişmesine katkı sağlamıştır. Bunu nereden görüyoruz? Şurada bir ifade var. Panayırlara katılırlar ve şiir yarışmaları düzenlerler. Dolayısıyla güzel Arapça konuşan kişileri de seçince bu da ne yapıyor? Arap Edebiyatı'nın gelişmesine etki ediyor. A seçeneğini buradan görüyoruz. Şimdi B seçeneğine bakalım. Temel insan hakları ihlal edilmiştir. Bakıyoruz şurada. Kadınlara yönelik kötü tutumlar var. Sonra kölelerin ve kadınların alınıp satılması ve miras bırakılması meselesi var. Bunlar nedir? Temel insan haklarına aykırı davranışlardır. Dolayısıyla B seçeneğine de ulaşıyoruz. Halk arasında eşitlik yoktur meselesi var. Şimdi burada kölelerden yine eşitliğin olmadığını görebiliriz. D seçeneğine bakalım. Toplumda farklı inançlar benimsenmiştir. Şurada putperestlikten bahsediyor. Putperestlik yaygındı. Bunun yanında Hristiyanlık ve Musevilik ve dahi Haniflik inancı yayılmış. Dolayısıyla Arabistan Yarımadası'nda farklı inançlar benimsenmiştir. E seçeneğine baktığımızda Arap Yarımadası dini kurallarla yönetilmiştir meselesini göremiyoruz yukarıdaki verilen bilgilerde. Çünkü nedir? Dini kurallarla yönetilmesi için teokratik bir yönetimin olması gerekiyor. Burada yönetim anlayışı ile ilgili bize bir bilgi verilmediği gibi yönetim anlayışında dini kurallara dayandırıldığına dair bir bilgiye yukarıda rastlamıyoruz. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. İkinci soruya baktığımızda ise İkinci Mahmut döneminde yeniliklerin aşağıdaki alanlardan hangisine yönelik olduğu söylenemez diyor. Divan örgütünün kaldırılması. Divan örgütünün kaldırılması yönetimle ilgilidir. Şöyle yapalım şuralarda.
Şimdi şunu A seçeneğiyle eşleştirebiliriz. Asakiri Mansuri Muhammedi ordusunun kurulmasını ise askeri alandaki gelişmelerle ilişkilendirebiliriz. Enderun Mektebi'nin kaldırılması eğitimle ilişkilendirebiliriz. Nüfus sayımının yapılması sosyal alanla ilişkilendirebiliriz. Açıkta kalan hangisidir? D seçeneği, ekonomiyle ilgili herhangi bir bilgilendirme verilmemiştir yukarıda. Dolayısıyla da cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuza bakalım. 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı sonrasında imzalanan Berlin Antlaşması'nda Ermenilerin yaşadığı yerlerde ıslahat yapılacaktır maddesi yer almıştır. 61. maddedir. Bu bilgilere göre yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Ermenilerin Osmanlı Devleti'ne bağlılığı güçlenmiştir. Şu bölümde bize verilen bilgilerde Ermenilerin Osmanlı Devleti'ne bağlılığını güçlendiğini gösteren herhangi bir durum yoktur. Dolayısıyla bir olmaz. İkiye bakalım. Avrupalı devletler Türk-Ermeni ilişkilerine müdahale etmiştir. Evet, müdahale etmiştir. Ne diyor? Berlin Antlaşması'na İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Avusturya, Rusya, Osmanlı Devleti katılmıştı. Diyorlar ki işte Ermenilerin yaşadığı yerlerde ıslahat yapılacaktır. Osmanlı toprakları içerisinde yaşayan Ermenilerin bulunduğu yerlerde ıslahat yapılacaktır. Kim diyor bunu? Avrupalı devletler. Dolayısıyla Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmişlerdir. Ermenilerle Türkler arasındaki ilişkilere bir müdahale söz konusudur. Ermeni sorunu kesin olarak çözümlenmiştir. Şuradan onu söyleyemeyiz. Ermeni sorunu Berlin Antlaşması ile uluslararası bir boyut kazanmış ve bundan sonraki süreçte devam edip gitmiştir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Yalnız 2. Evet, tarih öğretmeni öğrencilerine Asya Hun Devleti'ni araştırma ödevi vermiş. Öğrenciler araştırmışlar, taraştırmışlar ve şu bilgilere ulaşmışlar. Öğrencilerin verdiği bu bilgilere göre Asya Hunları ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? Yine birinci soruda olduğu gibi buna benzer bir anlayışla bu soruyu çözmekte fayda var. Ölümden sonraki hayata inanmışlardır. Buna ulaşabilir miyiz bir bakalım. Mesela ne yapıyor? Hun mezarlarına kişisel eşyalar konulmuş. Daha sonra yapılan kazılarda kişisel eşyalara rastlanıyor.
Dolayısıyla bu ne yapıyor? Ölümden sonra dirilmenin bir işareti, simgesi olarak önümüze çıkıyor bizim tarih boyunca. Değil, Urartularda olsun, Türk devletlerinde olsun. Öldükten sonra dirilmeye inandıklarından dolayı ölen kişinin şahsi eşyaları yanına konuluyor veya günlük hayatta kullanacağı eşyalar mezarına konuluyor. Bu da ölümden sonra dirilişin inanıldığını gösteren bir işarettir. Evet, A seçeneğine ulaştık. Teşkilatlanmaya önem vermişlerdir. B seçeneğine ulaşabilecek miyiz bakalım. Mesela ne yapıyor? Askeri alanda bir teşkilatlanmadan bahsediyor. Onlu sistemden bahsediyor. Vergi sistemi var. Dolayısıyla bir teşkilatlanma var. B'ye de ulaştık. Dokumacılıkla uğraşmışlardır. Bakıyoruz, pazarık halısından bahsediyor. Dolayısıyla bu da nedir? Dokumacılıkla ilgili bir gelişmedir. Ona da ulaştık. E seçeneğine bakalım. Metehan döneminde güçlü bir devlet haline gelmişlerdir. Evet, Metehan'ın baktığımızda Çin'i vergiye bağlaması, büyük devletlerden birisi olan Çin'i yenilgiye uğratması, vergiye bağlaması, sonra yine Oğuz Kağan Destanı'nda Metehan'ın ülkesi nasıl genişlettiği ile ilgili bir bilgilendirme var. Dolayısıyla E seçeneğine de ulaşıyoruz. Ancak D seçeneğine ulaşamıyoruz. Yazılı kültürü geliştirmişlerdir. Mesela yazılı kültürün gelişmesiyle ilgili ne olması lazım? Mesela işte bir kitap veya Göktürklerde olduğu gibi Orhun kitabelerin yazılması vesaire, yani bir bilgilendirmenin yapılması lazım. Veya işte Uygurlardan kalan yazılı kanunlar olabilir veya işte sözleşmeler olabilir veya bilgilendirmeler olabilir. Bu tür bir şeye rastlamıyoruz şu verilen bilgiler içerisinde. Zaten ilk alfabeyi de Göktürklerde görüyoruz biz. Bunlar da bu alfabe işini görmüyoruz ama bize sorulan nedir? Şu verilen bilgiler. Bu bilgilere göre hareket ettiğimizden dolayı şeyi göremiyoruz, yazıyı göremiyoruz. Bazı arkadaşlar Oğuz Kağan destanına takılabilirler. Destan var, niye yazı yok gibi şeyler söyleyebilirler. Tabii ki destanlar sözlü, daha sonra yazıya geçirilmiş olan eserlerdir. Dolayısıyla D seçeneği burada doğrudur. Beşinci sorumuza bakalım. Mustafa Kemal Atatürk artık hükümet ile millet arasında mazideki ayrılık kalmamıştır. Mazi geçmiş demektir. Hükümet millettir ve millet hükümettir. Artık hükümet ve hükümet mensupları kendilerinin milletten ayrı olmadıklarını ve milletin efendi olduğunu tamamen anlamışlardır.
Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisine vurgu yapmıştır diyor. Şimdi şurada bahsedilen şey, Atatürk'ün sözünde bahsedilen ana tema nedir? Milletin yönetimi ortak olmasıdır. Millet egemenliği sisteminin benimsenmesidir. Millet egemenliği sisteminin de yerleşmesi, benimsenmesi, işler hale gelmesi nedir? Cumhuriyetin ilan edilmesiyle ortaya çıkan bir gelişmedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla tabii ki millet egemenliği işi başlamıştır ama bunun artık sistem haline gelmesi, rejim olarak benimsenmesi, anayasaya girmesi Cumhuriyet'in ilanıyla gerçekleşmiştir. Tekke ve zaviyelerin kapatılması, bu dini eğitim veren, resmi olmayan kurumların kapatılması ile ilgili bir inkılap. Medeni kanunun kabul edilmesi, aile ile ilgili, kadınla ilgili kanunların kabul edildiği bir inkılap. Aşar vergisi, çiftçilerin her yıl ödemiş oldukları öşür vergisi veya işte 1/10 oranda ödedikleri verginin kaldırılması, Tevhid Tedrisat Kanunu ise eğitim öğretim faaliyetlerinin birleştirildiği kanun ve inkılaptır. Dolayısıyla 5. sorumuzun cevabı da C seçeneği oluyor.